Karışlar hepsi benle yarışlar. Alnını karışlarım, girme savaşa. Külleri savur, atma bana çamur. Oynarım sana hamur gibi.
Evet arkadaşlar. İzlemedin onu değil mi? Şimdi burası okul. Ne? <laughs> Hemen videoma. Ne yaptık lan? Baskın yedik.
Yemedik de yeye yazdık. Aslında bizim çılgınlık. Abi bir video çekti. Kanka bu adam beni var ya öldürecek şimdi. Tight giydim diye. Ve serbestim ben şu an.
YouTube videom yarıda kaldı. Ömer Hoca'dan bak.
Bir de. Ne yapıyorsun? Sen telefonu niye aldın? Bizim dün dörtte denk gelmemiz şaka peki.
Kanka benim haberim yoktu.
Haber.
Bunları
Good morning. Anam saçımı çirkin.
Bir çığlık attım dedim. Senin burada değil.
Şaka mı arkadaşlarımın aşk hayatı?
Bugün aşık oluyoruz.
Arkadaşlar, bugün birisine aşık oldum.
Ne oldu biliyor musunuz? Neden buraya koyduk?
Benim manitam normalde kütüphane... Ya beni bir dinler misiniz? Benim manitam normal kütüphaneye gelecekti. Sonra bana sürpriz yapıp çıkışmaya... Zera da beni dövüyorlar sanmış. Zera ama o kütüphaneye...
Tamam sensin. Nereden? Oldum bir den. Evet.
Kapanmıyor musun?
Kapanmaz yarayım.
Bir kapatsam telefonu.
Arkadaşlar, merhaba çocuklar.
Çocuklarla
Hani neredesin aşkım aşkım? Wow. Nereden nereden? Onlar arkadan avlar.